Benliğimi hissediyorum. Ama bir hiç olduğumu da biliyorum. Sadece şu küçücük yer kapladığım, tahta sıra varlığıma şahit. Neden böyle oldu? Ne beni sürükledi bu hataya? Nasıl bilemedim büyük biraderi çok sevdiğimi? Nasıl bilemedim iki kere ikinin beş ettiğini? Nasıl bilemedim herkesin inine girmiş, tele ekrandaki düşünce polisine mahkum olduğumu? Burada, Okyanusya'da yaşayanlar, hepimiz bir hiçiz. En azından hiçliğimiz var. Ben Winston Smith. Bir zamanlar ben de büyük biraderin her şeyi kontrol ettiği, kaç yıldır bilmem ama yüz yıldır diyordu. Onlar öyle diyorsa doğrudur. Yüz yıllık bir iktidar partisinde çalışıyordum. Görevim bu büyük biraderin söylediklerini kontrol etmekti. Keşke bu kadar masum bir görev olsaydı. Zamanında Okyanusya halkına verdiği sözleri, üç yıllık kalkınma hedefleri, kiminle savaşta olduğumuzu bile ben kontrol ediyordum. Mesela büyük birader üç yıllık kalkınma planında on milyon ayakkabı üreteceğiz der ve üç yıl sonunda hedef aşılamaz işe, ki aşılamaz. Ben hemen geçmişte söylediği bu planı tüm gazetelerden toplatırım ve gazetelere şöyle basarım. Büyük birader üç milyon ayakkabı üreteceğiz demişti ve artık beş milyon ayakkabı üretiyoruz. Ülkemiz gitgide gelişiyor derim. Böyle çarpıtırım. Peki on milyon ayakkabıya ne oldu diye halk sormadan bu söyle sözle ilgili ne varsa toplatırım ve buharlaştırırım. Bir daha kimse böyle bir habere somut yoldan ulaşamaz. Ya da Okyanusya Avrasya ile savaştaysa biz hep Avrasya ile savaştayızdır. Yok Okyanusya Doğu Asya ile savaştaysa biz her zaman Doğu Asya ile savaşta olmuşuzdur. Bu böyledir. Bunları benim gibi bir sürü iç parti üyesi büyük biraderin böyle sözlerini çarpıtıp çarpıtıp durduk. Kimse çarpıtıldığından haberi bile yok kimsenin. En kötü görevim ne biliyor musun? Kişi buharlaştırmak. Her yere teleekran yerleştiriliyor. Partinin istemediği bir şeyi ağzından çıkardın mı? Düşünce polisi seni anında yakalıyor. Benim işim de o yakalanan o masum adamı buharlaştırmak.
Biz burada adamı öldürmeyiz. Burada düşüncelerini satın alırız. Ve o adam da sonunda ikna olur ve büyük birader ne derse doğrudur der. Ben kendime, ben kendime yediremedim bu yaptıklarımı işte. Pişmanlıktan geberip gidecektim. Tamam, kiminle savaşta olduğumuzu, büyük biraderin zamanda verdiği, zamanda verdiği sözleri tutmadığı hiçbir belgede yazmıyordu. Tek bir belge hariç. O da zihnim. Zihnim sürekli büyük biraderin hatalarıyla dolu. Düşüncelerime, düşüncelerimi kelimelere aktarmam gerek. Bir gün bir antikacıya gizlice girdim. Parti üyelerinin antikacı gibi ilgi çeken yerlere girmesi yasaktır. Ama bu yasağı çiğneyeceğim. Göze alacağım büyük bir şey vardı. Çok güzel, eskitilmiş bir defter. Artık gizlice de olsa düşüncelerimi ona aktarabilecektim. Eve gittim. Beni izleyen ve dinleyen tele ekranın karşısında nasıl saklanacağımı düşündüm. Sonunda gizli bir yer bulmuştum ve artık özgürce fikirlerimi bu deftere yazacaktım. Bu böyle sürüp gitti. Ta ki partinin koridorunda yürürken bir kız omzuma bilerek çarpmıştı. Ve çarparken cebime bir kağıt parçası koymuştu. Bu kağıt parçasında seni seviyorum yazıyordu. Çok heyecanlandım. Demek partinin içinde benden başka hislere kapılmış biri daha vardı. O kızla çok gizli bir yerde, kimsenin bilmediği, bilse bile tele ekranın olmadığı bir yerde buluştuk. Birbirimizi sevmiştik. Üstelik ikimiz de büyük biraderden nefret ediyorduk. Kızın adı Julia'ydı. Çok riskli bir plan yaptık. Partinin en önemli adamı O'Brien'i bizim gibi partiden nefret ettiğini düşündük. Belki de öyle olmasını istedik. Evet, onunla konuşacaktık. Zaten kaybedecek bir benliğimiz bile yoktu. O gün Julia'yla bir zamanlar defter aldığım antikacıya büyük riskler göz önüne alarak girdik. Mutluyduk. Bu antikacıda gezip eskileri yad edecektik. Tam yirmi dakika durmuştuk. Oradan tam çıkıyorduk ki eski püskü bir kapı şans eseri gözüme çarpmıştı. Antikacının sahibi yaşlıydı. O bizi önemsememiş uyuyordu. Biz de o fark etmeden eski kapıya yöneldik. Açtığımızda odayı, etrafı kolaçan ettik. Bir oturma odasıydı burası. İçinde eski bir tablo ve gıcırdayan yatak, çekyat gibi bir şey vardı.
Ve üstelik tele ekran yoktu. Böyle sevin, bu sevinçle hemen anti, sahip, antikacının sahibi olan yaşlı uyuyan adamı uyandırdım. Hemen bize bu evi ver. Kiraya ver bize dedim. Adam aylar sonra belki de ilk kez cüzi bir miktarda para alacağı için hemen kira işini kabul etti. Artık bu küçük ve teleekransız odada özgürce fikirlerimizi söyleyecektik. Artık bu odada istediğimizi yapardık. Hemen işe koyulmamız gerekti. O'Brien'la ne olursa olsun konuşup onu ikna etmeliydik. Ve bir de ne olsun? Biz onunla konuşmadan o bizi buldu ve bize bir kitap verdi. Bu gizem, bu gizemli kitap büyük biradere karşı yazılmıştı. O'Brien da bizden de, bizden de artık. Bu gizemli kitabı antikacıdaki eski püskü bir odada coşkuyla okudum. Hatta Julia da okudu. Biz okumaya devam ederken tam o sırada kötü boyanmış tablo yere düştü. Ve bir de ne olsun? Tablonun arkasında teleekran varmış. Artık her şey bitmiş ve bizi yakalayacaklardı. Hem de üç dakika olmadan. Bizi yakalayan antikacının, bizi yakalayan antikacının ta kendisiydi. Bu yaşlı antikacı düşünce polisinin ta kendisiymiş. Artık bizim de düşüncelerimizi satın alacaktı. Küçük bir hücreye attılar beni. Artık o konuşmalar, o özgür düşünceler, Julia ile geçirdiğim vakitlerin hepsi bitmişti. Mutsuzdum. Böyle sonuçlanacağını bilsem bu işe hiç koyulmaz, koyulmazdım. Gerçi kaybedeceğim hiçbir şey yoktu. Artık düşüncelerim satışa çıkmıştı. Anladım ki büyük biradere aşıktım artık. Büyük biraderi çok seviyordum. Ve anladım ki bu parti sonsuza kadar iktidardır. Ve artık anladım ki iki kere iki beş eder. Savaş barıştır. Cehalet güçtür. Özgürlük köleliktir. Okuyun. Aklınız selim kalsın. Görüşürüz.